Herkese merhaba, Mobiltekno YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle beraber Enpara mobil uygulaması üzerinden vadesiz dolar hesabı nasıl açılır onu inceleyeceğiz. Ama videoma başlamadan önce kanalımızın izleyici sayısı artıyor ancak abone sayımız sürekli sabit kalıyor. Sizlerden ricam bana destek olmak için kanalıma abone olarak videoma like atabilirsiniz. Gelin şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle Enpara mobil uygulamasını cihazımıza yüklüyoruz. Daha sonra Enpara mobil uygulamasını açarak kullanıcı bilgilerimizi girerek giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran bizleri karşılıyor. Burada yukarıda üst kısımda bulunan üç çizgiye tıklıyoruz. Sol üstte bulunan üç çizgiye tıklıyoruz. Daha sonra hesaplar sekmesine gelerek yeni hesap aç seçeneğine tıklıyorsunuz ve burada en üstte bulunan vadesiz hesap seçeneğine tıklayarak buradan sözleşmeyi okudum ve kabul ediyorum seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonra tamama basıyorsunuz ve başvura tıklayarak burada Türk lirası, Amerikan doları ve euro olarak görüyorsunuz üç seçenek. Benim Türk lirası ve euro hesaplarım olduğu için bunları şu anda başka hesap açamıyorum. Yani Enpara'da tek bir vadesiz hesap, tek bir vadesiz dolar hesabı, tek bir vadesiz T L hesabı veya euro hesabı açabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bankalarda birden fazla vadesiz hesap açabiliyorsunuz ama Enpara'da böyle bir özellik yok. Amerikan doları seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra onayla diyorum. Sözleşmeyi de onaylamıştık zaten. Gördüğünüz gibi yeni bir vadesiz hesabımız açıldı. Vadesiz dolar hesabımız açıldı. Hesaplar sekmesine geliyorum. Gördüğünüz gibi vadesiz dolar seçenekli bir hesabımız var arkadaşlar burada. Sizler de bu şekilde Enpara mobil uygulaması üzerinden vadesiz U S D yani dolar hesabı açabilirsiniz.